Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da aşı kalemleri hangi tarihte alınır, nasıl saklanır bunu paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar benim size tavsiyem bu ceviz ağacımız. Herhangi bir meyve olabilir. Şeftali, erik, armut, nar. Benim size tavsiyem arkadaşlar Şubat'ın yirmisinde, yani yirmisinden önce ilk cemre düşmeden önce almanız. Çünkü niye? Bakın şu an e, Şubat'ın yirmi altısındayız. İkinci de cemre düştü. Bakın ağaçlar, bu ceviz uyandı. Siz bu kalem alsanız dahi, saklamaya çalışsanız dahi buna su yürüdü. Bu uyandı. Bu ağaç kendini buzdolabına koyduğunuz halde dahi buralarını patlatacak. Yani size gerekli olan zaman tanımayacak. Mesela bunu biz Şubat'ın on beşinde onunda alsa idik, bu ağaç uyanmayacaktı ve bu ağacın bizim buzdolabındaki ömrü, bizim saklama ömrümüz yaklaşık iki ay olacak. Ama şimdi uyanmış. Bunun e, saklama ömrü en fazla bir ay geçmez. Arkadaşlar diğer bir mesele de aşı kalemlerinde geçen senenin meyve vermiş kalemlerini seçeceğiz. Bakın görüyorsunuz. Bu mesela bak şu uç, şu uç meyve vermemiş arkadaşlar, tamam mı? Meyve vermemiş. Bu uç geçen sene yeni sürmüş uç. Bu uç burası ise bakın şurayı yakın al. Burası ise geçen sene meyve vermiş. Odunsu kısmı almış, rengini almış. Bundan aşı kalemi olarak alabiliriz. Bütün meyveler için geçerlidir bu. Bahsettiğim gibi elma, armut, şeftali gibi bütün ağaçlar için geçerlidir. Neydi e, mantığımız? Geçen sene meyve vermiş kalemleri alıyoruz. Bunları şimdi muhafaza şekillerini göstereceğim size, paylaşacağım. O şekilde buzdolabının meyvelik, sebzelik bölümünde saklıyoruz. Daha sonra ne zaman ihtiyacımız var mesela? Nisan, Mayıs. Bu uyanmamış olduğu zaman diyorum. Bakın arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu kalem gözleri uyanmamış olduğu zaman. Şimdi biz e, mantık olarak bu konuyu paylaşmak için bunu keseceğim. Buradan nasıl saklayacağımızı paylaşacağız. Teorik olarak, uygulamalı olarak paylaşacağız. Arkadaşlar diyor dediğim gibi bakın Şubat'ın yirmi altısı yirmi yedisindeyiz. Şu gözü al kızım. Ceviz göz açmış. Yani bu sene zaten çok farklı, iki bin yirmi üçten bahsediyoruz. Çok farklı bir yaz, kış oldu. Daha İstanbul'dayız. Ee, doğru düzgün kar yağmadan biraz sonra erikleri de göstereceğim ben size. Erikler bile çiçek açtı. Çoğu ağaçlar uyandı. Şimdi bu, bunu, bu kalemi buradan alıyoruz arkadaşlar. Ben size bir tane kalem uygulaması alacağım. Bakın. Şu şekilde en fazla ağaçta bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı gözden fazla Uzun tutmayın. Yani otuz santim kırk santim. Alacağınız kalemler bu kadar olsun. Bir de arkadaşlar aşı yapacağınız anaç on senelik üstü ise o kalemler bundan biraz daha kalın kalem olması lazım. Daha kalınlarını koyacaksınız. Şimdi bazen görüyorum arkadaşlar paylaşıyorlar. Bunu götürmüş yirmi senelik otuz senelik ağaca aşı yapmış. E, tutmuş, seviniyor, tuttu. E, tutsa dahi bunun çapıyla o yirmi senelik ağacın çapının birbirini kapatması uzun bir zaman alacak. Bu süreçte zaten bunu rüzgar kırıyor. Bu çünkü sürecek gidecek. Buradan fazla e, yapışamadığı için yanına da çoğu insanlar zaten şey koymuyor. Yanına bağlamalı koymuyor. Bundan dolayı bu da kırılıp gidecek. Yani büyük anaçlara daha kalın dalları, kalemleri aşı yaparsanız daha uygun olur. Evet arkadaşlar, şimdi bu aldığımız kalemleri Nisan'da, Mayıs'ta aşı yapmak için nasıl saklayacağız onu paylaşacağım. Şöyle bir beze ihtiyacımız var arkadaşlar. Tek taraflı bez. Bunu ıslatıyoruz ilk önce. Bu şekilde ıslattık arkadaşlar. Güzel bir sıkıyoruz. Fazlası gitmeyecek suyun. Şimdi bunu şöyle açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir kalem koyuyoruz. Bakın bir kalem koyuyoruz, bir sarıyoruz. Şöyle. Yani bu kalemleri üçünü birden koyup da sarmıyoruz. Çünkü çürütüyor. Net söylüyorum size bak, üçünü birden koyduğunuz zaman bunu çürütüyor. Kalemler çürüyor. Saklanma ömrü daha kısa. Bir kalem koyuyoruz. Bakın bir kalem koyuyoruz, sarıyoruz. Sonra bir tane daha kalem koyuyoruz. Bakın ıslattığımız beze. Bir kalem daha koyuyoruz. Bunları böyle sardık. Şu an. Şu şekilde muhafaza ettik. Bunu bunu ister iseniz bu şekilde sebzelik bölümüne koyarsınız ya da işte koku ve benzeri ya da diğer şeylerden etkilenmemesi için, daha uzun süre kalması için de arkadaşlar şöyle bir streç filmimiz var mutfakta. Her evde mutlak ki vardır. Bunu böyle kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle sarıyoruz. Evet.
Bakın bunu bu şekilde. Şu uç kısımları açık olsun. Sardığımız şekilde böyle streç filmi de yapıyoruz. Bunu buzdolabımızın sebzelik bölümüne koyuyoruz. Yine bahsettiğim gibi bunu yaparken arkadaşlar kalemler uyanmayacak. Yani gösterdiğim gözler olmayacak ki bize o zamana versin. Yani biz Nisan'da, Mayıs'ta, gerekirse Haziran'da bu aşıyı yapabilelim. Aşıda önemli olan neydi arkadaşlar? Anaç uyanmış olsa dahi kalemlerimiz su yürümemiş, uyanmamış olacak. Buna dikkat ettiğim sürece bütün meyvelerde ceviz, elma, armut, şeftali, kayısı, bütün meyvelerde Mayıs'ta, Haziran'da, Nisan'da istediğimiz kalem ya da göz fark etmez. Bakın söylüyorum, kalem ya da göz. Bundan gözü de alıp göz aşısı da yapabilirsiniz. Uygulamamız bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.